Honda Dio ne diyor, birlikte bakalım değerlendirelim diyor. Herkese tekrar merhaba dostlar, Honda Dio motorsiklet ile karşınızdayız. Zeki Gökçe bu Dio'ya birlikte bakalım değerlendirelim diyor. Honda Dio ne diyor, birlikte bakalım değerlendirelim diyor. Herkese tekrar merhaba dostlar, Honda Dio motorsiklet ile karşınızdayız. Zeki Gökçe bu Dio'ya birlikte bakalım değerlendirelim diyor. Honda Dio'yu şöylece görünüm olarak değerlendirecek olursak dostlar, ön tarafta maymun bakış halojen aydınlatma sistemi, ön kısımda gövde taraftan iki adet aydınlatması göze çarpıyor. Arka tarafta Honda yazısı gözümüze çarpıyor ve plakalık, plaka aydınlatması, L E D stop, L E D sinyalleri dikkatimizi çekiyor. Yan tarafında güzel bir ne diyor, Honda Dio yazısıyla birlikte sağlam plastik aksamı, alt tarafında kampana fren sistemi, korumalı egzozu, soğutma sistemi gözümüze çarpıyor dostlar. Yolcu ayaklığı, anahtar sistemi derken, kilometre göstergesi, kütüklüğü, gidonu bu şekilde dostlar. Honda Dio'nun kütüklükleri, kütüklük kalitesi, kilometre kadranı, düğmeleri bu şekilde dostlar, malzeme kalitesi başarılı diyebiliriz. Arkada yine ister çanta takabileceğiniz isterseniz bu şekilde kullanabileceğiniz sepetliği mevcut. Peki dostlar, Honda Dio kaç beygir? Yeni Honda Dio, yirmi iki kilogram ağırlığındaki yüz dokuz C C hacimli, çift supaplı ve çoklu hava soğutmalı yakıt enjeksiyonlu S O H C Smart Power, S P, motoru ile hafif ve aynı zamanda dayanıklı yapısıyla verimli bir performans sunuyor. kırk yedi milimetre çap ve altmış üç virgül bir milimetre strok ile on bölü bir sıkıştırma değerine sahip motor, yedi bin beş yüz D, D'de sekiz virgül yedi beygir sunar. Dostlar peki Honda Dio, soğutma sistemleri ne diyor? Honda Dio hava soğutmalı, yakıt enjeksiyonlu Smart Power, S P, motoru ile verimli bir sürüş keyfi sunmaktadır. yüz dokuz santimetre küp motor hacmi ve hafif yapısı sayesinde hem çeviklik hem de yakıt verimliliği sağlamaktadır. Çift supaplı ve çoklu hava soğutma sistemi bulunması Honda Dio'yu daha dayanıklı kılmaktadır.
Yeah. Though they might go right into that hay.
Genel olarak Honda Dio'yu gözden geçirecek olursak dostlar, benzersiz denge için büyük jantlar. Hem önde hem de arkada kullanılan on dört boyutundaki jantlar ile Honda Dio, dengeli bir sürüş deneyimini garanti eder. Yalnızca doksan altı kilogram ağırlığa sahip olması sayesinde Honda Dio'ya kolayca hükmedebilirsiniz. Bu özelliğiyle ilk kez motosiklet kullanacak olanlar için idealdir. Uzun süre oturabileceğiniz şekilde dizayn edilen sele ve ayağınızı koyabilmeniz için sağlanan geniş alan ile Honda Dio, hem konforlu hem de ergonomik oturma pozisyonu ve sürüş imkanı sunar. Düşük ağırlığı, C V T şanzıman teknolojisi ve verimli motoru ile Honda Dio, şaşırtıcı seviyede düşük bir yakıt tüketimine sahiptir. Honda mühendisliği ile imal edilen Honda Dio, yıllarca kullanabileceğiniz kadar dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Şehir içinde konforlu bir seyahat imkanı sunan Dio, güvenlikten taviz vermeden tasarlandı. Honda Dio'nun kombine fren sistemi, sadece bir tekerleğe fren yapsanız bile diğer tekerleğe de basınç uygular ve güvenle durmanızı sağlar. Kaskınız ve gerekli diğer ekipmanlar için geniş dahili bagaj. Sele altında yer alan on yedi virgül yedi litrelik dahili bagaj, motosiklet kullanırken ihtiyaç duyabileceğiniz ekipmanlar için geniş depolama alanı sağlar. Honda Dio'nun frenine üç saniye boyunca bastığınızda motor otomatik olarak kapanır, gaz kolunu çevirdiğinizde ise tekrar çalışır. Böylece trafikte çok daha düşük yakıt tüketimi yakalarsınız. Diyor Honda fabrikası dostlarım. İyi de bir de uygun fiyat ile şu Honda motosikletlere niye ulaşamıyoruz, biz de böyle diyoruz. Kıymetli dostlar, arkadaşın motoru ile yaptığımız bu, E-Dio, Honda Dio tanıtım, anlatım, muhabbetimizin sonuna geldik. Burada söylemek istediğim bir şey var ise bu motosiklet, Falcon Master, R K S Sniper gibi Çin ürünlerinin taklit ettiği, kaliteyi üzerinde bulunduran modelidir. Tabii fiyat farkı, ulaşılması zor olması gibi bilindik unsurları da göz önünde bulundurarak değerlendirme gerekiyor. Peki alınır mı diyecek olursanız, Japon hastası iseniz, fazla paranız yoksa, genel olarak kurye ile yemek dağıtımı yapan arkadaşların da çokça tercih ettiği bir motosiklet, alınabilir derim. Başka, daha güzel bir yeni videoda görüşebilmek üzere, sağlıcakla kalın, Zeki Gökçe'de kalın, hoşça kalın.
Vay canına! Ne diyor bu?
Fuck with them, hoes, don't fuck with them, hoes.